Aksaray'ın Kırım Tatarlarından oluşan Bahçesaray Mahallesi'ndeyiz. Girişimci Tatar kadınları ürettikleri ekmekler sayesinde deyim yerindeyse ekmeklerini ekmekten çıkartıyor. Biz de bugün Aksaray Kırım Tatarları Girişimciler Kooperatifindeyiz ve ekmek yapım aşamalarını takip edeceğiz. Tatar ekmeğinin ilk yapım aşaması sabah erken saatlerde hamur yapma işlemiyle başlıyor. Hamur mayalanma aşamasından sonra Tatarlara özgü taş fırın yakılıyor ve bir kişi tarafından sürekli beslenerek ısınması sağlanıyor. üç saatlik sürecin ardından bir saat ısıtılan fırın tamamen temizlendikten sonra ekmekler fırına yerleştiriliyor ve fırının sıcağında ateşsiz şekilde ekmekler bir saat boyunca pişmeye bırakılıyor. bir saat taş fırında pişen ekmekler temizlenerek dinlenmeye bırakılıyor. Girişimci bir kadın olarak bu kooperatif kurmaktaki amacınız nedir?
Tatar ekmeği üretmemizin amacı, kooperatif kurmamızın amacı Tatar ekmeğin yöresel ürünlerini geliştirmek, herkese tanıtmak. Onun için kurduk, vali destekli kurduk. Bunları hem herkese tanıtmak istiyoruz ekmeğimizi, hem de evimize katkı olsun diye üretiyoruz.
Kooperatif üyesi olarak siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Melek Yasa. Bu kooperatifi yedi kişi olarak kurduk. Biz üç başkanız. Melia teyzem, ben, bir de bir arkadaşımız daha var. Ee, kooperatifimizi biz geliştirmek istiyoruz. Biz bunları zaten e, kalkınmak için, tanıtmak için, kendimiz para kazanmak için yaptık, kurduk bu kooperatifi. İlerleyen zamanlarda daha da büyütmek istiyoruz. İnşallah olur. Yani valimizin destekleriyle.
Valimizin desteği. Boğazdakilerini bileziğden çıkaralım Seda, arkadakilerini bıçaktan çıkarması kolay olur. Bunlar